Anadolu TV ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız efendim. Günün önemli gelişmelerini sizlere aktaracağız. Ben Halime Demir. Kayseri Esnaf Kefalet ve Kredi Kooperatifi Başkanı Mustafa Alan, Anadolu TV ekranlarında hafta içi her gün saat 13'te yayınlanan Anadolu'nun Gündemi isimli programda Tuğba Saitoğlu'nun sorularını yanıtladı.
Ticaret, Tarım, Sanayi Bakanlıklarının olduğunu belirten Başkan Alan, esnaf sanatkarların sağlık ve sosyal güvenliği, eğitimi, vergisi, kredisi gibi konularla ilgilenecek bir Esnaf Bakanlığı'na ihtiyaç olduğunu ifade etti.
Şöyle ki Ticaret Bakanlığı var, Tarım Bakanlığı var, Sanayi Bakanlığı var ama sayıları 10 milyonu bulan Esnaf Sanatkar Bakanlığı yok. Niye ki? Özellikle bizim işlerimizde tezelden, tekelden ilgilenilmesi gerekir. Şöyle ki bizim türlü branşta, çarşıda, pazarda biz Türkiye'nin çimentosuyuz.
Evet.
Nasıl çimentosuyuz? Özellikle sabahleyin kalkıldığı zaman fırıncı ekmeğe getiren bizim esnafımız. Talebeleri okula yetiştiren servisçiler bizim esnafımız. Gazetelere, bayilere gazete getiren bizim esnafımız. Dolayısıyla da bizim evet genel müdürlüğümüz var. Esnaf Sanatkar Genel Müdürlüğü var ama bakanlığımız yok. Bize tam Ticaret Bakanlığı'na bağlıyız. Fakat bir Türkiye genelinde bizim 3100 odamız var. 82 Esnaf Odaları Birliğimiz var Türkiye genelinde. Bir de TES, Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonumuz var. Ama her ilde bizim de her ne kadar Ticaret İl Müdürlüğümüz var ama bizim meslek dallarımız ki biz de kamu kurumu niteliğinde kuruluşuz odalarımız.
Evet.
Bizim de bir bakanlığımızın olması esnaf ve sanatkarların sağlık, sosyal güvenliğiyle, eğitimiyle, vergisiyle, kredisiyle ilgilenerek bakanlığa ihtiyaç var.
Alan, yıllardır gündeme getirilmesine rağmen Esnaf Bakanlığı taleplerinin gerçekleşmediğini belirtti.
Ben yıllardır görevdeyim. Bunu da zaman zaman dile getiriyorum ama tabii gücümüz mü yetmiyor, sayımız mı yetmiyor veya bizimle tam ilgilenen olmadığından dolayı bu gündeme getirmemize rağmen gerçekleşmedi. Bir miktarda Sayın Cumhurbaşkanımız göreve geldikten sonra bakan sayılarını azalttı. Oradan da bir şanssızlık oldu.
Evet.
Ama Türkiye genelinde Esnaf ve Sanatkar Bakanlığı'na ihtiyaç var. Esnaf ve Sanatkar Bakanlığı olduğu zaman esnaf ve sanatkarların sorunlarının yakından, tez elden, tek elden ilgileneceği kanaatindeyim.
Birebir muhatap bulacaksınız efendim.
Yani tabii efendim.
Süresiz nafaka olarak adlandırılan yoksulluk nafakasının yeniden düzenlenmesi bekleniyor. 6. yargı paketiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak düzenlemeyle nafakanın evlilik süresine göre ödenmesi planlanıyor.
Her gündeme geldiğinde kadın örgütlerinin itirazına neden olan düzenlemeyle ilgili Adalet Bakanı Bekir Bozdağ yakın zamanda verdiği bir söyleşide bir gün, bir ay, 5 ay evli kalıp ölene kadar nafaka verme yükümlülüğü adil değil, bunun bir ölçüsünün olması lazım açıklamasında bulunmuştu. Yeni yasa tasarısıyla ilgili avukat Niyazi Ünalmış, Anadolu TV'de yayınlanan Anadolu'nun Gündemi programında tasarının detaylarını aktardı.
Şu andaki tasarıda süreli bir sistem getirilmiş durumda. İsterseniz bunlardan kısaca bahsedeyim. 2 yıl altı evliliklerde 5 yıl gibi bir süre öngörülmüş durumda.
Buyurun efendim.
2 yıl ile 5 yıl arası evliliklerde 7 ya da 8 yıl, 10 yıl ve üzeri evliliklerde ise 12 yıl nafaka ödenmesi şu anda tasarı halinde meclisin gündemine gelmek için hazırlanıyor. Tabii ki bunlar henüz tasarı. Yani Adalet Bakanlığı'nın bunu ne zaman hazırlayıp meclise sunacağı belli değil. İşte evlilik nedeniyle bu nafakaların kötüye kullanım konusunda kadın örgütlerinin şikayetleri var. Bunlar da değerlendirilecek muhtemelen. Önümüzdeki günlerde tasarının son şeklini birlikte göreceğiz.
Evet efendim, toplumda kanayan yaralardan bir tanesi benim şahsi yorumum bu nafaka meselesini bu şekilde.
Evet. Evet.
Çünkü az önce siz de söylediniz, çok kısa süren evliliklerde çok uzun yıllar nafakaya mahkum bırakılabiliyor karşı taraftaki kişi.
Evet.
Zannediyorum ki insanların bir an önce kendi hayatını kurma noktasında bu süre getirilmesi faydalı olacaktır.
Evet. Süre sistemi daha adil gibi gözüküyor. Tabii ki şikayetlenmeler olacaktır her iki tarafı da, yani kadın tarafında da erkek tarafında %100 memnun edecek bir düzenleme zaten muhtemelen olmayacak ama daha adil olan sistemin tercih edilmesi gündeme gelecektir. Tabii ki süresiz nafaka süreliye göre biraz daha adil gözükmüyor.
Evet.
Dolayısıyla şu anda getirilmesi istenen sistem biraz daha adil gibi gözüküyor.
Kayseri 5 Yıldız Kurs Merkezi Müdürü Ömer Uğurlu hibrit eğitim sistemi ile ilgili bilgiler verdi. Dijitalleşme ile beraber yeniliklere ayak uydurmak zorunda kaldıklarını belirten Uğurlu, yüz yüze eğitimle uzaktan eğitimi tek çatı altında toplamayı amaçlıyoruz dedi.
Pandemi süreciyle beraber eğitimde hibrit sisteminin önemi arttı. Okulda verilen eğitimin yanı sıra öğrencinin uzaktan eğitimle desteklenmesini amaçlayan bu sistemle ilgili Kayseri 5 Yıldız Kurs Merkezi Müdürü Ömer Uğurlu açıklamalarda bulundu. Hibrit eğitim sistemi pandeminin hızlandırmış olduğu bir sistem diyen Uğurlu, bizim amacımız iki gücü tek çatı altında toplamaktır dedi.
Günümüz dijital ortamın yaygınlaştığı bir dönem. Öyle olunca tabii ki yeniliklere ayak uydurmak zorundayız.
Hibrit aslında pandeminin getirdiği değil ama pandeminin hızlandırdığı bir sistem diyebiliriz. Hibritte bizim amacımız iki gücü tek çatı altında toplamak. Nedir iki güç? Yüz yüze eğitim. İllaki eğitimde özellikle kurs merkezinde yüz yüze eğitim olmazsa olmazdır. Bunun yanında hibrit eğitimle de öğrencilerimizi evde desteklemeye devam edeceğiz.
Dijital platformlarda öğrenciyi dinamik tutmanın zor olduğunu söyleyen Uğurlu, öğrencinin sisteme ayak uydurması ve dinamik kalması için farklı yöntemlerle eğitimi sürdürülebilir hale getirdiklerini vurguladı.
Hibrit eğitim sisteminde derslik dediğimiz bir sistemimiz var. Bu sistemde buraya kayıt yaptıran her öğrenci bu sistemi de aynı zamanda almış olacak. Öğrenci orada yüzlerce konu anlatımı, yüzlerce soru, biliyorsunuz dijital platformda öğrenciyi dinamik tutmak da çok önemli. O yüzden dersler anlatırken hani çocuklar oyunlar oynuyorlar. Niye oynuyorlar? Puan kazanmak için oynuyorlar. İşte bizim bu sistemde de öğrenciler bu çalışma sistemine göre puanlar kazanmaya başlayacak. Puan kazanan öğrenci mutlu olacak, daha fazla ders çalışmaya başlayacak. Ve böylece bu hibrit sisteminde, yani burada yüz yüze verdiğimiz dersin dışında eve gittiği zaman öğrencimiz istediği öğretmenden konu anlatımını dinleyebilecek, istediği soruları interaktif çözdürebilecek, animasyonlu olarak konuları dinleyebilecek. Çözemediği sorular kendisine kitapçık olarak geri dönecek ve böylece çözemediği soruları yeniden kendini check etme durumu olacak öğrencinin. Bir de öğrenci bu sistemin başına oturduğu zaman veliye raporlama da olacak. Kaç dakika bu sistemde oturuyor, kaç dakika soru çözümüyle uğraşıyor, kaç dakika ders çalışıyor. Bunların tamamını veli görme imkanı olacak.
Kayseri Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Nöroloji Klinik Sorumlusu Nöroloji Uzmanı Doktor Hilal Horozoğlu 11 Nisan Dünya Parkinson Günü'nde hastalığa dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak amacıyla açıklamalarda bulundu.
Her sene 11 Nisan Dünya Parkinson Günü'nde tüm dünyada çeşitli etkinlikler düzenlenerek Parkinson hastalığı konusunda farkındalık yaratılmaya çalışılıyor. Yapılan çeşitli araştırmalar sonucu Parkinson hastalığının 55 yaş üstü nüfusun yaklaşık %1'inde görüldüğüne dikkat çekiliyor. Konuya ilişkin açıklama ise Kayseri Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Nöroloji Klinik Sorumlusu Nöroloji Uzmanı Doktor Hilal Horozoğlu'ndan geldi.
Ülkemizde toplam 55 yaş üstü toplam Parkinson hastalığı sayısı yaklaşık 130 bin civarında.
Ancak bunların yaklaşık yarısı tedavi alabiliyor. Kalan yarısı ne yazık ki tedavi alamıyor. Bunun sebebi aslında hem hastalığın farkındalığının az olması hem de belirtilerin aynı anlamda gözden kaçırılabilmesi.
Parkinson hastalığında en çok görülen başlangıç bulgularının hareketlerde yavaşlık, genel olarak vücut sertliği ve titreme olduğuna vurgu yapan Horozoğlu, bu üç bulgu motor bulgularımız dedi.
Parkinson hastalığının klasik başlangıç bulguları bütün hareketlerde yavaşlık, genel olarak vücut eklem sertliği ve titreme olabilir. Bunlar motor bulgularımız. Motor dışı da pek çok bulguyla kendini gösterebilir hastalığımız. Ancak işte bu en sık karşılaşılan üç bulgunun çoğunlukla başka sebeplere bağlanarak göz ardı edilmesine sık sık rastlıyoruz.
Horozoğlu hastalıkta erken teşhisin önemine de dikkat çekti.
Hastalar örneğin hareket yavaşlamasını hissettiklerinde bunu genel yaş almaya ya da eklem bozukluklarına bağlayabiliyorlar. Bu nedenle doktora başvuru ve tanı ne yazık ki gecikmekte. Oysa ki tanı koyulduktan sonra uygun tedaviyle hastalar bağımsız yaşamlarını sürdürebilirler. Bu açıdan da farkındalığın arttırılması konusunda bir belki önderlik olur diye 11 Nisan'ı Parkinson Hastalığı Günü olarak kutluyoruz. Bu hastalığın çoğu zaman bütün ömür boyunca bizimle beraber olacak bir hastalık. Yani teşhis konulduğu anda tedaviye yönelik yapılacak her şey hastanın günlük yaşamını bağımsız olarak sürdürebilmesini amaçlamakta.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç el dokuması halıları, lezzetli elmaları, Kapuzbaşı Şelalesi ve Aladağlar Milli Parkı ile tanınmış Yahyalı ilçesinde esnafı ziyaret etti. İftarını polisler ve şehit aileleriyle yaptı. Teravih sonrası ilçe sakinleri ve futbol oynayan gençlerle buluştu.
İlçe ziyaretlerini sürdüren Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın bu seferki durağı Yahyalı oldu. Başkan Büyükkılıç, Türk Polis Teşkilatı'nın 177. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Yahyalı Kadın ve Gençlik Merkezi'nde düzenlenen iftar yemeğinde polisler, gaziler ve şehit aileleriyle bir araya gelerek Ramazan akşamının bereketini hep birlikte paylaştı. Başkan Büyükkılıç burada yaptığı konuşmada, "Emniyetimize nice 177 yıllar diliyorum, iyi ki varsınız" dedi.
Şirin bir ilçemizde sizlerle birlikte olmaktan, bu sofrada bulunmaktan, şehitlerimizin yakınlarıyla beraber onur duyduğumu burada paylaşmak istiyorum. Biz sizleri çok seviyoruz. Gerçekten bu huzur sofrasında bulunmaktan da keyif aldığımı buradan paylaşmak istiyorum.
Emniyetimize daha nice 177 yıllar diyorum. İyi ki varsınız diyorum. Yahya'daki bu tablo için ayrıca ben teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Yahyalı Kaymakamı Metin Eyüp Koca ise Emniyet Teşkilatı'nın kuruluşunun 177. yılını büyük bir onur ve gururla kutlamanın onurunu yaşadıklarını belirtti.
Bugün büyük bir gururla, onurla kuruluşunun 177. yılını kutladığımız Emniyet Teşkilatımızın yıl dönümünü büyük bir onur ve gururla kutlamanın onurunu yaşıyoruz.
Başkan Büyükkılıç iftar programının ardından teravih namazını Derebağ Mahallesi Cami Kebir Camii'nde kılarken namaz sonrası Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından cami cemaatine halka tatlı ve su ikram edildi. Büyükkılıç, Yahyalı ziyareti kapsamında halı sahada gençlerle bir araya da geldi.
Düzenlenen sahamızla ilgili gerçekten pırıl pırıl gençlerimizin bir altyapı mantığı içerisindeki disiplinli çalışmalarını yerinde izlemek amacıyla aranızdayız. Ramazanınızı tebrik ediyoruz. İnşallah önce derslerinizde başarılı olup ardından da bu tür etkinliklerle hem sportif hem sosyal hem kültürel kişiliğinizi geliştirme adına mutlaka bir altyapı kültürüyle, disipliniyle başarılı olmanızı temenni ediyoruz. Kayseri sporumuzda.
Anda Eğitim Araştırma Yardımlaşma ve Arama Kurtarma Derneği Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu'nu ziyaret ederek dernek ve çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu'nu Anda Eğitim Araştırma Yardımlaşma ve Arama Kurtarma Derneği İl Sorumlusu ve beraberindeki heyet ziyaret etti.
Hoş bulduk başkanım.
Ziyaretleri için teşekkür eden Başkan Palancıoğlu, fedakarca çalışan tüm gönüllü kardeşlerimize ve derneğimize teşekkür ediyorum dedi.
Şehrimiizde şubeleşen Anda Arama Kurtarma ekibindeki arkadaşlarla beraberiz. Gönüllü bazında birçoğu farklı branşlarda, mesleklerde olmasına rağmen ülkemizde olabilecek herhangi bir afete karşı gönüllü olarak destek vermek için kurulmuşlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. İnşallah herhangi bir ülkemizi üzen afet ortaya çıkmaz. Ama çıkarsa da burada güzel bir ekibin hazır olduğunu görmek bizi mutlu etti. Teşekkür ediyorum.
Anda Eğitim Araştırma Yardımlaşma ve Arama Kurtarma Derneği Kayseri İl Sorumlusu Şevket Doğan ise ihtiyaç duyulduğu her an gönüllü olarak AFAD'a destek olmaya hazırız diye konuştu.
Ben Anda Derneği'nden kısaca şöyle bahsedeyim. 2014 yılında <clears throat> Suriye İç Savaşı'nın ortaya çıkmasıyla kurulmuş bir dernek. Genel Başkanımız Okan Tosun ve yanında birkaç arkadaşının böyle iyilik hareketi olarak başlatmış olduğu bir dernek 2014 yılında. Bu süreç 2016 yılında da resmileşme oluyor. Yani sosyal medyanın etkisiyle ANDA Derneği çığ gibi büyüyor ve 2016 yılında resmi dernek statüsü alıyor. Daha sonrasında Suriye'de, Afganistan'da yetim merkezleri açılıyor. AFAD ve İçişleri Bakanlığı ile birlikte. 32 ilde şu anda temsilciliğimiz var. 32 ilden biri Kayseri. İnşallah ihtiyaç duyulmaz ama ihtiyaç duyulduğu anda da biz AFAD'ın yanında olacağız.
Kocasinan Belediyesi vatandaşların daha temiz bir ortamda yaşaması için modern araçlarla mahallelerde ve sanayi sitelerinde temizlik çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Her gün bir mahallede temizlik çalışması gerçekleştiren Kocasinan Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde rutin temizlik işlerinin yanı sıra bahar çalışmaları kapsamında da cadde ve sokaklar başta olmak üzere parklar, sanayi sitelerinde titizlikle temizlik faaliyetlerini sürdürüyor. Arazözler, süpürgeler, kaldırım süpürme aracı, yol süpürme aracı, geri dönüşüm toplama aracı, kaldırım yıkama aracı, damperli kamyonlar, konteyner yıkama aracı, Türkiye'de ilk olan ikili toplama sistemli aracı, mobil yıkama araçları gibi toplam 128 temizlik aracı ve 370 personelle Kocasinan pırıl pırıl oluyor. Ekipler sadece cadde, sokak ve kaldırımların temizliğiyle kalmayıp boş arazilerdeki hafriyatları da temizleyerek mahalleleri güzel bir görünüme kavuşturuyor. Kocasinan'ı daha yaşanılabilir bir ilçe konumuna getirmek için gayret sarf ettiklerini belirten Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, İlçenin temizliğine azami özen gösteriyoruz. Hava koşullarının düzelmesiyle ilçenin dört bir yanında bahar temizliği sürüyor. Modern araçlarla yürütülen çalışmalarla vatandaşlara daha temiz ve daha hijyen bir ortam sağlıyoruz. Daha nezih ve daha sağlıklı şartlarda hemşerilerimize hizmet vermeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın Alaybeyli Mahallesi'nde yapımı devam eden Tarım Anneleri Konteyner Bölgesi ile mahallenin Malatya yolu bağlantısındaki genişletme çalışmalarını inceledi.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Alaybeyli Muhtarı Ender Şahin'in de eşlik ettiği inceleme gezisinde Şehit Yüksel Turgut Ortaokulu'nu ziyaret ederek başladı. Burada okul yöneticileri ve öğrencilerle bir araya gelen Başkan Yalçın, daha sonra mahallenin Malatya yolu bağlantısını sağlayan yoldaki genişletme, dolgu ve kot çalışmalarını yerinde gördü.
Buradan 25-30 metre eninde zaten çocuk oyun alanı vesaire.
Başkan Yalçın daha sonra Talas Belediyesi tarafından kırsal mahallelerde çalışan mevsimlik işçilerin barınma ihtiyacını karşılamak amacıyla hazırlanan Tarım Anneleri Evleniyor projesinin konteyner alanına geçti.
İncelemenin sonunda kısa bir değerlendirmede bulunan Başkan Yalçın, ilçedeki mevsimlik işçilerin aileleriyle barınma ve sosyal hayata uyumunu sağlamasını amaçladıklarını belirterek, Talas'ın kırsal mahallelerine çalışmak için gelenlerin daha iyi şartlarda konaklayacağı mekanlar oluşturuyoruz dedi.
Hava sıcaklıklarının son günlerde mevsim normallerinin üzerinde seyretmesinin ardından yağan Nisan karı adeta şaşkınlık yarattı.
Meteoroloji uzmanı Celal Kılıç, Anadolu'nun Gündemi isimli programımıza telefon bağlantısıyla konuk olarak uyarılarda bulundu.
Çabuk geçen bir hava kütlesi. Çarşamba günü yağış beklemiyoruz. Parçalı çok bulutlu. Sıcaklık dediğimiz gibi -3 ila +7 derece arasında. Perşembe günü yine parçalı çok bulutlu, yağış beklemiyoruz. Sıcaklık -4, minimum maksimum +13 derece. Sıcaklıklar yükselmeye başlayacak. Hafta sonundan itibaren tekrar mevsim normalleri civarına çıkıyoruz. Sıcaklıklar 18-19 derece civarına çıkacak. Burada önemli vurgulamak gereken bir şey var. Çarşamba ve Perşembe günü minimum sıcaklıklar -3 ila -4 derece. Tarımsal faaliyete başlayan çiftçilerimiz ya da başlayacak çiftçilerimiz varsa zirai don uyarısı yapmak istiyorum. Çarşamba ve Perşembe günü için zirai don var. Dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ tarafından ikincisi düzenlenecek olan Uluslararası Kayseri Yarım Maratonu kayıtları başladı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın 150. yılda 150 projeleri kapsamında spor projeleri arasında yer alan ve kente geçtiğimiz yıl ilk kez düzenlenen yarım maratonu bu yıl yeniden gerçekleştirilecek. Kayıtları başlayan ve 9 Ekim 2022 Pazar günü gerçekleştirilecek olan Uluslararası Kayseri Yarım Maratonu, farklı uzunluklardaki parkurlarda katılımcılara unutulmaz bir deneyim kazandırıyor. Spor kültürünü topluma aşılamak, sporu hayatlarının daima bir parçası haline getirmek amacıyla Büyükşehir Spor AŞ tarafından Kayseri'de maratonun da gelenekselleşmesi için sadece Kayseri halkını değil, tüm Türkiye'yi spora teşvik etmeyi planlıyor. Geçtiğimiz yıl birincisi düzenlenen Kültepe temalı İstiklal Kayseri Yarım Maratonu 21 kilometre ile 10 kilometre etaplarına 5220 kayıtlı yarışçıyla halk koşusuna yaklaşık 10.000 spor sever katılmıştı. Yarım maratonda İstanbul, Ankara, İzmir, Şanlıurfa, Adana, Sakarya, Gaziantep ve Mardin gibi ülkenin dört bir yanından elit sporcular da yer almıştı.
Haber detaylarını sizlere aktardık efendim. Bugünlük de bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.